Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın veciz ifadesiyle Allah'ına kul olmayan davasına er olamaz şuuruyla yola çıktık. Bizler bir yapının, bir tabelanın, bir ismin değil, bir davanın, bir idealin temsilcileriyiz. Milli Gençlik Derneği olarak hak ile batılı ayırt edebilen, ülkemizin hem maddi hem de manevi kalkınmasına katkı sunabilen, mazlumlar ayağa kalkmadan zalimler diz çökmez ilkesini şiar edinen, nefis terbiyesini önceleyen, kardeşi için yaşayabilen, fikir üreten, teşkilatlı ve disiplinli çalışmayı esas alan, her şeyden önce, önce ahlak ve maneviyat ilkesini benimseyen ve İslam'a ram olmuş bir gençlik için çalışıyoruz. Bu kutlu yürüyüşte bizlerle beraber olan bütün kardeşlerimize teşekkür ediyor. Programımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'a emanet olunuz.
Ben çok kısa inşallah konuşacağım. Kıymetli Genel Başkanımız gereken açıklamalarda bulunacaktır. Milli Gençlik Derneğimiz Türkiye'de çok hızla teşkilatlanmasını bitirmek üzere imanla, azimle, aşkla ve gayretle yeryüzüne yeniden adil düzeni getirebilecek olan kadroların oluşabilmesi, şuurlu nesillerin ortaya çıkabilmesi, geleceğimizin teminatı olan genç kardeşlerimizin ahlaklı ve maneviyatlı olabilmesi için gece gündüz çalışan Türkiye'nin en müstesna kurumlarından bir tanesi, birinci sırasında diyebiliriz. Cenab-ı Allah önlerini açsın, Cenab-ı Allah birliklerini, beraberliklerini artırsın. İnşallah bizleri de bu davaya layık eylesin. Kendi çocuklarımızın ve milletimizin, devletimizin geleceği için Milli Gençlik Derneği'ne ihtiyacımız var. Ve burada sizlerden istirhamımız Adıyaman'daki vatandaşlarımızın Milli Gençlik Derneği'ne haklı ve hakkaniyetli şekilde sahip çıkması, burada gerçekleşecek olan hayırlı hizmetlere de hem maddi hem manevi anlamda destek vermelerini istirham ediyorum. Tekrardan Milli Gençlik Derneği Adıyaman Şubemizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Açılışımız hayırlı olsun, günümüz mübarek olsun, gazamız mübarek olsun. Hayırla kalın. Esselamu Aleyküm.
Yine genel merkezden bizlere eşlik eden çok kıymetli Çalışan Gençlik Komisyon Başkanımız Ali Yiğit Bey, Yeniden Refah Partimizin Adıyaman İl Başkanı çok kıymetli İsmail Demir Bey, Çevre illerden programımıza, açılışımıza koşarak gelen Milli Gençlik Derneğimizin çok kıymetli il başkanları, davamızın Adıyaman'daki çok kıymetli mücahit, müvahhid dava erleri, şuurlu dava erlerinin yetişeceği, mücahitlerin yetişeceği Milli Gençlik Derneği Adıyaman İl Başkanlığımızın açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Adıyaman için tarihi bir gün. Bugün ahlaki dejenerasyonla, ekonomik sıkıntılarla ve türlü buhranlarla anılan ülkemizde artık umut var, artık şuurlu bir gençlik var, artık Cenab-ı Allah'a kul olmayı kendine dert edinen, davasına er olmayı dert edinen bir gençlik var diyebileceğimiz Milli Gençlik Derneğimizin Adıyaman İl Başkanlığı'nın açılışını gerçekleştireceğiz. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınız için, bu mutluluğumuza ortak olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Milli Gençlik Derneği'nin açılışı niçin bu kadar kıymetli? Milli Gençlik Derneği'nin mahiyeti nedir? Bu kadar teşkilatlanmasıyla, eğitim çalışmalarıyla niçin bu kadar mücadele ediyorsunuz dendiğinde biz bu soruya üç madde halinde cevap veriyoruz. Birincisi, Milli Gençlik Derneği'ne çok büyük ihtiyaç var. Çünkü Milli Gençlik Derneği birinci madde olarak bu memleketin evlatlarına, bu memleketin, bu aziz milletimizin kıymetli gençlerine İslamsız saadet olmaz gerçeğini öğretecek. Yeryüzündeki tüm maddi ve manevi sıkıntıların çözüm yolunun İslam olduğunu öğretecek. İslam'ın huzur getireceğini, İslam'ın mutluluk getireceğini öğretecek. Bunun en güzel örneğini Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın hayatında görüyoruz. Bir seçim çalışması esnasında kapıya sıkışan parmağı kopuyor. Parmağının bir ucu yere düşüyor, diğer ucuna tampon yapılıyor ve yere düşen parça hemen bir beze sarılarak en yakın hastaneye gitmek üzere arabaya biniliyor. Şoför telaşla arabasını sürerken Şoförün yanındaki önde oturan beyefendiye arkadan Erbakan hocamız dokunuyor ve diyor ki evladım, ikindi namazımızın vakti geçecek, namazımız kazaya kalmasın, müsait bir yerde kenara çek ve namazımızı kılalım diyor. Yani Allah'a kul olmayanın davasına er olamayacağını namaz ibadetine ve diğer tüm ibadetlerine bağlılığıyla Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız bize en güzel şekilde ifade ediyor. Yine on iki Eylül mahkemelerinde yargılanırken ne ile yargılanıyorsunuz? İdam ile yargılanıyorsunuz. Ülkeye şeriatı getirmekle ve karşılığında ceza olarak idam ile yargılandığınız bir dönemde mahkemenin öğle arasında burada benim namaz kılabileceğim bir seccade var mı? Şu namazımı eda edeyim diyorsunuz. Bizler bu şuuru, Erbakan hocamızın Allah'a kul olma şuurunu gençlerimize aksettireceğiz ve gençlerimiz, evet, akademik başarıları çok önemli. Akademik başarılarıyla beraber ahlaki ve manevi kaliteleri de yüksek, şuurlu bir nesil haline gelecek. Evet, Allah'a kul olma derdiyle dertlendik. Görevimiz bitiyor mu? Hayır. İkinci görevimiz cihatsız İslam olmaz gerçeğini yeni nesillere aktaracağız. Cihat demek ne demek? Birilerinin senelerce bize algı operasyonlarıyla kötü, yanlış bir kelime olarak ifade ettikleri mana mı aklımıza geliyor? Hayır. Cihat demek hakkı, iyiyi, doğruyu ve adil olanı yeryüzünde hakim kılabilmek için takatimizin sonuna kadar mücadele etmek gerek. O mücadeleyi sonuna kadar ortaya koyabilmek demek. Cihat etmeyen Müslümanın dünya imtihanını kazanamayacağını öğretti Erbakan hocamız. Hangi kelimesiyle bizlere ifade etti ki gündüzleri akşama kadar oruç tutsanız, geceleri sabaha kadar namaz kılsanız en kıymetli ibadet olan cihat ibadetini, hakkı yeryüzünde hakim kılma ibadetini yerine getirmezseniz dünya imtihanınızı kazanamazsınız dedi. Niçin gençlere cihat ibadetini öğreteceğiz? Cihat ibadeti niçin bu kadar kıymetli? Çünkü bu ibadeti yapmazsanız Adıyaman'da bulunan kötülüğü ortadan kaldırabilmek için, yeryüzünde bulunan kötülüğü ortadan kaldırabilmek için, bugün Gazze'de akan kanı durdurabilmek için o mücadeleyi ortaya koyamazsanız, veremezseniz dünya imtihanınızı kazanamazsınız. Kim gibi kazanabilirsiniz? bin dokuz yüz doksan yedide Filistin'de El Halil kentinde ortalık tarumar olmuşken, Müslüman kanı oluk oluk akıyor iken mecliste aldığı bir karar ile Türk askerini El Halil'e gönderen ve orada yakın zamanda şehit olan Hamas'ın o dönem siyasi büro şefi olan İsmail Haniye'nin ifadesiyle Erbakan Hoca on bir ay Türkiye'de iktidarda kaldı ama o dönemde bize İsrail'den bırakın bir bomba, bırakın bir füze atmayı, bize taş bile atamadılar dedirtecek o cihat şuurunu ortaya koymamız gerektiğini bizlere öğretti. Eğer hakkı yeryüzünde hakim kılamaz iseniz, yönetimde söz sahibi olamaz iseniz, Adıyaman'daki problemleri nasıl çözeceksiniz? Dünyanın dört bir yanındaki problemleri nasıl çözeceksiniz? İşte bunu yapmak için doğruyu, iyiyi, faydalıyı ve adil olanı hakim kılmak için bu mücadeleyi vereceksiniz. Bu mücadelenin adı da cihat ibadetidir. İşte gençlerimize bu maddeyi öğreteceğiz. Üçüncüsü, evet doğru, bir, Allah'a hakkıyla kul olduk. Cenab-ı Allah'a sonsuz bir iman ve ibadetlerimizi eksiksiz yerine getiriyoruz. İkincisi, cihat ibadetini de öğrendik. Hakkı yeryüzünde hakim kılabilmek için bu mücadeleyi vermemiz bizim için farz ibadet. Bunu yapmazsak dünya imtihanımızı kazanamayız. Bunu da öğrendik. İyi güzel de bu mücadeleyi kime vereceğiz? Kime karşı bu mücadeleyi yapacağız? Üçüncü öğreteceğimiz umde ise Siyonizme karşı mücadele etmeliyiz. Dünya Siyonizmini öğreteceğiz. Bugün yeryüzünde kurmuş olduğu kendi kurumlarıyla yeryüzünü tahakküm altına alan Siyonizme karşı bizler de gençlerimizi uyanık hale getireceğiz. Siyonizmi gençlerimize çok iyi anlatacağız ve şuurlu birer genç olması, şuurlu birer dava eri olmaları için mücadele edeceğiz. Siyonizmin planları, Siyonizmin yeryüzüne kurmuş olduğu Avrupa Birliği, Dünya Sağlık Örgütü, NATO, Birleşmiş Milletler gibi kuruluşlarla dünyayı nasıl tahakküm altına aldıkları, dünyanın nasıl yeraltı ve yerüstü zenginliklerini tarumar ettiklerini ve Müslümanlar üzerinde oynanan bu planı ve ülkemizi ilgilendiren Büyük İsrail'e nasıl adım adım koştuklarını gençlerimize, şuurlu kardeşlerimize aktaracağız ve bu kardeşlerimizin Beyinlerinde o Siyonizme karşı, o dünyayı tarumar etmeye karşı mücadele eden bu güçlere karşı panzehir olabilecek çalışmaları genç kardeşlerimizle beraber planlayacağız. İşte bu üç umdeyi gerçekleştirdiğimiz anda Milli Gençlik Derneği ülkede görevini hakkıyla yerine getirmiş olacak ve bu çalışmaları canla başla yerine getirebilmek için de Milli Gençlik Teşkilatlarımız az önce muhterem Genel Başkan Yardımcımızın ifade ettiği gibi ülkede teşkilatlanma sürecini hızlı bir şekilde tamamlıyor. Eğitim çalışmalarımıza bir taraftan devam ediyoruz. İllerimizin açılışlarını gerçekleştiriyoruz. Çalışmalarımıza tüm illerde devam ediyoruz ve inşallah siz kıymetli Milli Gençlik Teşkilatlarımızla beraber Cenab-ı Allah en yakın zamanda yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi ve şuurlu gençler aracılığıyla yeni ve adil bir dünyayı kurabilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Bu açılışımızı gerçekleştiren Milli Gençlik Derneği Adıyaman İl Başkanlığı bünyesinde yapılan tüm çalışmaları organize eden ve bugün bu çalışmada bizleri bir araya getiren başta Milli Gençlik Derneği Adıyaman İl Başkanımız Bekir Korkmaz Bey olmak üzere çok kıymetli yönetim kurulu üyelerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah kendilerinden razı olsun. Bu açılışımızda bizleri yalnız bırakmayan, bu coşkumuza ortak olan çok kıymetli Yeniden Refah Partimizin Genel Başkan Yardımcısı Muhammed Fatih Müjdeci Bey'e, mahalli idarelerden sorumlu Başkan Yardımcımız çok kıymetli Selman Müjdeci Bey'e, çok kıymetli Yeniden Refah Partisi İl Başkanımız İsmail Demir Bey'e ve çok kıymetli Yeniden Refah Partisi ilçe başkanlarımıza, genel merkezimizden gelerek bizlere eşlik eden, bu çalışmalarımızda her türlü maddi ve manevi külfeti üstlenen Ali Seyyar Başkanımıza, Ali Yiğit Başkanımıza ve çevre illerden koşarak gelen Milli Gençlik neredeyse tabiri caizse biz de oradayız diyen Urfa İl Başkanımıza, Diyarbakır İl Başkan Vekilimize, Gaziantep İl Başkanımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsini bağrıma basıyorum. Cenab-ı Allah en hayırlı hizmetleri, en kıymetli vazifeleri cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Erbakan hocamızın bir sözü ile konuşmamı toparlıyorum. Erbakan hocamız bir işe başlarken o işin sonunda muvaffakiyete ulaşmanın, başarıya ulaşmanın yolunu şu olarak söyledi. Bizlere aktardığı aynen şuydu ifadelerde.
Yaptığınız bir işte başarılı mı olmak istiyorsunuz? Yaptığınız bir işte muvaffak mı olmasını istiyorsunuz? Yaptığınız bir işin neticesinde kazanmak, başarmak mı istiyorsunuz? O zaman o işe başlarken çektiğiniz besmeledeki ihlasınızı kontrol edin, ihlasınızı. Bir işe başlarken çektiğiniz besmeledeki ihlas, samimiyet o işin sonunda başarılı olup olamayacağının en büyük göstergesidir. Onun için bizler Milli Gençlik Teşkilatları olarak ihlas ve samimiyetle besmeleyi çektik ve Cenab-ı Allah'tan muvaffakiyet diliyoruz. Sizlerden de hayır dualarınızı bekliyoruz. Hepinize katılımınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.